Mezitli sanayi hakkında ne düşüneceğim? İnşallah iyi olur. Ama biz gitmesini şahsen ben şahsen istemem. Aha ben burada Kaleköy'ünde oturuyorum. Aha arabamı buraya arkadaş yerine getirmişim. Buradaki motorcu, elektrikçi, kaportacı insanların hepsine de bir arkadaşlığımız var. Yerime de yakın. Ulaşımı da kolay. Ya ben taşınmasını resmen istemem. Ya ben e, sanayinin buradan taşınmasını istemiyorum. Eğer taşınırsa böyle bir yakın yere, kuyruk tarafından duyuyoruz. Olabilir. Ama burada elimizde sanayi var, hani niye taşınsın? Açta hal taşındı. Senelerden beri bomboş yere duruyor. Ha, bir şey yapılacaksa da en yakın yere taşınırsa da memnun olurum. Ben Toroslara falan Mersin'e şahsen gitmem. Yapılmasını, Mezitli'ye yapılmasını isterim.
Şimdi sevgili abicim, Mezitli yeni yapılan Mezitli Sanayi Sitesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi Mezitli'de yapmasını istiyoruz. Bizim yerimiz Mezitli'dedir. Bizim Toroslar'da işimiz yok. Uzak duruyor bize. Ters düşüyor. Biz Mezitli sanayisi olarak, bir Mezitli ilçe olarak Mezitli sanayisini istiyoruz Mezitli'ye. Ve yani önce bizi bu dertten kurtarsın. Dükkanlarımız küçüktür. Yerimiz dar. Ee, gelen müşteriler e, araçlarını koyamıyor. Ondan dolayı çok sıkıntı yaratıyoruz. Ee, ricam belediye başkanından rica ediyoruz. Bir an önce yani bize bir yer, yani e, nasıl diyeyim, hani illahi beş yüz dönüme yapılmaya gerek yok. yirmi otuz dönüm de olsa bize yetiyor zaten. Bunu istiyoruz. Yani Mezitli sanayisini Mezitli'de istiyoruz. Toroslar'da istemiyoruz.
Bir de şunu söyleyeyim, yeni yapılacak sanayi sitesine karşı çıkanlar var. Bunun için ne söylemeyi düşünüyorsunuz?
Ya karşı çıkanlar şimdi e, tapulu olan yerler, hazine malı e, varsa hazine yerine yapılsın. Yani şimdi adamların da yerlerini tabii ki onlar da limonlarını dikmiş. Onların da bir geliri var. Şimdi kimsenin tabii ki ne gidip de arsasına e, şey yapamayız. Ama yani bir çözüm bulunsun. Bunların da hakkı ödensin. Yapılacaksa tabii ki oraya. Bunların da hakkı ödensin.
Bir de Mezitli Sanayi esnafının Toroslara taşınması, yani e, Toroslar e, Belediye Başkanı Atsız Avşin size orada yor, yer gösterdi, oraya taşınmanızı istiyorlar. Neşet Tarhan size burada yer göstermedi mi de oraya istiyor, taşınmanızı istiyorlar?
Neşet Tarhan maalesef yani bu öbür seçimde de geldi, size söz veriyorum dedi. Size bir sanayi yapacağım dedi. Maalesef sözünde durmadı.
Ve e, Toroslar zaten yani bize ters düşüyor. Yani biz Mezitli bir ilçe olarak, bir Mezitli sanayisi olarak istiyoruz. Biz Toroslar, biz Mezitli Toroslardan daha büyüktür. Yani buraya bir sanayi yapılması şarttır. Şimdi ta Erdemli'den olsun, T C'den olsun, ta oralardan kimse gelmez bizim oraya. Onun için sıkıntı ya, yani çok sıkıntılı olur. Mezitli'ye istiyoruz. Mezitli sanayisi inşallah yani başkanlarımıza sesleniyoruz. Bizi tez zamanda bu beladan kurtarsın. Yerimiz gerçekten dardır ve çok sıkıntı yaratıyoruz.
Yani Mezitli sanayi esnafının Mezitli'de kalmasını istiyorsunuz.
Mezitli'de kalmasını istiyoruz abi. Kesinlikle Torosları istemiyoruz abi.
Mezitli'ye yapılacak olan yeni sanayi sitesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abim e, bizim mezit sanayimiz Mezitli'ye yapılsın. Burada biz dükkan kirasıyız. Yani biz de dükkan sahibi olalım. Dükkan kiraları çok yüksek. Yani biz de dükkan sahibi olmak istiyoruz ama bizim sanayimiz Mezit'te kalsın yani.
Bir de bu Mezitli'ye yapılacak olan yeni sanayi sitesi hakkında karşı çıkanlar var. Bunlar için ne söylemeyi düşünüyorsunuz?
E, karşı çıkıyorlar ama yani bizim de burada yani bir ekmek kapımız var. Biz de bir ekmek kapısı kurmak için çaba gösteriyoruz. Yani onlar da haklarını alacaklar tabii.
Bu bir de e, Mezitli Sanayi Sitesi'nin Toroslara taşınması gündemde. Toroslara gitmek istiyor musunuz?
Kesinlikle gitmek istemiyoruz. Bizim müşterilerimiz burada, çevremiz burada. Toroslar bize uzak kalır yani. Gidemeyiz Toroslara.
Yani şunu mu söylüyorsunuz? Mezitli esnafı Mezit'te mi kalmasını istiyorsunuz?
Tabii ki aynen o şekilde. Yani biz buradan oraya gidersek müşteri kaybımız olacak. Yani çevremiz bu tarafta bizim. Biz nasıl gidelim o taraflara yani? Bizim sanayimiz Mezit'te yapılsın.
Şimdi e, Sayın abicim, Mezitli'ye yeni bir sanayi sitesi yapılacak. Bu yeni yapılacak sanayi sitesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani Mezitli'ye yapılması daha mantıklı olur. Mezitli'ye yapılmasını istiyoruz.
Bir de bu yeni yapılacak sanayi sitesine karşı çıkanlar var. Bunlar için ne söylemeyi istiyorsunuz?
Ya herkesin kendi fikri ama bence yapılsa daha güzel olur.
Ee, bir de Mezitli esnafını, buradaki e, sanayi esnafını Toroslara taşımayı istiyorlar. Toroslar sanayisine taşımayı düşünüyorlar. Siz bir Mezitli sanayisi esnafı olarak oraya gitmeyi düşünüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum. Buradan kimsenin düşündüğünü sanmıyorum.
Bir de şunu söyleyeyim. Sizin bayağı müşterileriniz var Mezitli'de oturanlar. Bunların araçları buldukları zaman ya yeni e, Toroslar sanayisine gelebilir mi?
Yani buraya uzak diyorlar, oraya hiç gelmezler zaten.
Ee, bir de e, burada dedim ya, yakın çevreler var. Örneğin e, Tece Mahallesi var. Tavuktepe Mahallesi var.
Evet.
Buradaki oturanlar arabaları bozulduğu zaman sanayi sitesine, Toroslar sanayi sitesine gelir mi?
Gelmezler.
Yani sizler diyorsunuz Mezitli Sanayi Sitesi'nde kalmayı düşünüyorsunuz.
Evet. Ya da Mezitli bölgesinde bir sanayi yapılmasını istiyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ee, Mezitli'ye yeni bir sanayi sitesi yapılacak. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi biz de bu şeyden memnun değiliz yani. İyi bir sanayi olmasını istiyoruz. Mezitli sınırları içinde. Ama tabii kimseye zarar verilmeden, böyle e, kimse zarar görmeden, bahçelerin falan kesilmesini de istemiyoruz ama sanayide istiyoruz. İyi bir yerde yani Mezitli'de.
Şimdi bu e, yeni yapacak sanayi sitesinde de karşı çıkanlar var. Bunlar için ne söylemek istersiniz?
Ya sanayiye karşı çıkılması çok yanlış bir şey. Çünkü sanayi dediğin zaman iş demek, aş demek, yani gelecek demek yani. Sanayisi olmayan bir şeyin geleceğini ben göremiyorum. Ama tabii bunun yanında da her şeyin daha şey olması gerekir. Ee, düzgün bir şekilde olması gerekir.
Şimdi bir de bu son gündemlerde Mezitli, Mezitli Sanayi Sitesi'nin Toroslara taşınma gündemde. Bu Toroslara taşınma gündemi için ne söylemek istiyorsunuz?
Vallahi bunu sizden duyuyorum şimdi de doğru bir şey değil yani.
Mezitli, Mezitli Sanayi Sitesi Toroslara taşıyacaklar.
Yok kesinlikle.
İstemiyorsunuz yani.
İstemiyoruz tabii.
Anladım. Yani
Yani biz Mezitli'de yaşadık, Mezitli'de çalışıyoruz. Yani bilmiyorum, Toroslarla bir işimiz olamaz bizim.
teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hocam e, kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum. Mezitli'ye yeni yapacak sanayi sitesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Mezitli'ye yapılmasını istiyoruz. Ee, kimseyi mağdur etmeden Mezitli'de sanayi istiyoruz.
Bir de şunu söyleyeyim. Mezitli'ye yapacak yeni sanayi sitesi hakkında e, karşı çıkanlar var. Bunlar için ne söylemek istiyorsunuz?
Ya sanayiye kimsenin karşı çıkmasını istemiyorum. Çünkü e, olmazsa olmazı bir ilçenin, ilin sanayi olmazsa olmazı.
Bir de şunu söyleyeyim. Mezitli Sanayi Sitesi'nin Toroslar'da Atsız Avşin'in geçen gün mecliste dedi ki ne ben size yer gösteririm, gelin buraya taşının diyor. Toroslara taşınması gündemde. Ne bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Sayın abi, Mezitli esnafının Toroslar'da bir işi yok. Mezitli esnafı doğru yer bulana kadar Mezitli'de olması lazım. Esnafı da halkı da Mezitli'de olması lazım. Toroslar'da bizim hiçbir işimiz yok. Ben her gün otuz kilometre yolu e, iş yerine gide, gitmeye şey değilim. Benim iş yerim de burada, konutum da burada. Ben burada kalmak isterim. Burada sanayi isterim. Mezitli'de sanayi isterim. Başka bir şey, yani daha başka da bir şey söylemem. Mezitli'de sanayi istiyorum.
Kolay gelsin efendim. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bu Mezitli'ye yeni bir sanayi sitesi yapılacak. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, tabii ki Mezitli'miz artık sıradan bir eski yirmi binlik nüfuslu bir kasaba değil. Artık Mezitli şu anda üç yüz bin e, nüfusunda büyük şehirlere eşdeğerinde bir e, ilçe oldu. Bu ilçe sınırlarında Benim e, mevcut görmüş olduğunuz dükkanda tamam yirmi bin e, nüfuslu kasabayken bu sanayi dükkanları bizim işimizi görüyordu. Ama şu anda biz ne yaptık? üç yüz bin nüfuslu bir Mezitli'de artık benim bir iş yerim de karşıda var. Artık kaldırmıyor. Biz yeni bir sanayi yapılmasını yüzde yüz istiyoruz. Çünkü yeterli değil bize burası. Bak üç tane dört tane araç geldiği zaman tıkanıp kalıyoruz. Yan komşuyla kavga ediyoruz yerine göre. Adam diyor çekin arabanızı diyor. Araç gelmiş. Bakmakla yükümlü olduğumuz, yapmamız gereken araç gelmiş. Onun için biz yani yüzde yüz yeni bir sanayi yapmasını istiyoruz abi.
Bir de şey söyleyeyim. Bu yeni yapılacak sanayi sitesinde e, bazı insanlar karşı çıkıyor. Bunlar için ne söylemeyi istersiniz?
Yani sanayi esnafları olarak mı dışarıdan mı?
Dışarıdaki insanlar.
Şimdi e, oranın içeriğini işin gerçeği biz sosyal medyadan takip ediyoruz. E, ne derece olur, nasıl olur bilemem de. E, bilemiyoruz yani insanlar kendi mallarına e, biz mesela e, bir söylenti var şu anda, bilmiyorum siz de soracak mısınız bize onu. Buranın Mezitli sanayisinin Toroslara taşınmasını gibi bir söylenti duyuyoruz. Şimdi benim nasıl burada benim tapunum mülkümse ben gitmem burada. Niye gitmem? Ben çünkü çevrem burada. Ben Mezitliyim, buralıyım, buranın esnafıyım. Buradaki e, bayan müşterilerimiz evi yakın sitesi var, gelip bize aracı bırakıp gidebiliyorlar. Biz bakımlarını yapabiliyoruz. E ben şimdi bu şartlarda nasıl Mersin'e gidip nasıl gideceğim oraya? Olmaz, mümkün değil. Burada biz tapulu malımızla gitmeyiz. Yani sonuna kadar bizim çoluk çocuğun rızkını kazanıyoruz burada. Sonuna kadar biz burada eğer sanayi istiyorsak tabii ki o yeni yapılacak olan yerin e, konumlarını tam içeriklerini bilemiyoruz. Burada insanlar ne düşünüyor, ne yapıyor bilmiyoruz. Çünkü malları, tapulu malları bayağı bir olaylar oldu. E, tam içeriğini bilemiyoruz. Yetkili arkadaşlarımız daha iyi bu işe e, sahipler. E, artık e, bilmiyorum sonucu nasıl olur, nasıl yaparız. Durum bu.
Bir de Mezitli sanayi esnafının Toroslara taşınma gündeminde. Bunun için söylüyorsun.
Abi Mezitli sanayisinin mümkün değil oralara gitmez. Şimdi ben demin de vurguladım. Mezitli üç yüz bin nüfuslu bir ilçe. üç yüz bin nüfuslu bir ilçenin yüz karası değil mi bizi yöneten arkadaşlar için? Toroslar neresi, Mezitli neresi? Biz Mezitli'nin göbeğindeyiz. Biz şu anda gerçekten söylüyorum. Burası öyle bir yere giderse bizim işimiz biter. Biz buradaki esnaf, biz buradaki müşterilerimizi nasıl götüreceğiz oraya? Değil mi? Öyle bir şey olamaz. Kesinlikle karşıyız. Biz Mezitli olaraktan, Mezitli sanayisi olaraktan burada kalmamız lazım. Mezitli sınırları içerisinde bize uygun bir yer bulunup iyi bir sanayi yapıp, ben bu, böyle bir şey istemiyoruz biz. Yetmiyor abi, görüyorsun bak. Demin ki vurguladığım gibi yirmi bin nüfuslu bir kayma, e, il, e, kasabadayken bu dükkanlar yetiyordu. Ama şimdi bizde üç yüz bin nüfusu var Mezitli'nin. Artık yetmiyor bize. Biz daha modern, daha güzel. Ya iki bin yirmi bir, yirmi bir yılında yaşıyoruz. Millet uzayda tatil yapıyor. Piknik yapıyor, uzaya gidip tatil yapıyor. Biz halen Mezitli'de üç yüz bin nüfuslu bir yerde bir e, muayene istasyonu getiremedik Mezitli'ye. Mezitli sahipsiz hemşerim. Mezitli sahipsiz. Mezitli sahiplenmesi lazım. Bu yetkili arkadaşlar çıkıyorlar, o gün bir kanalda seyrettim. Mezitli'nin meclis toplantısında diyor ki göz kirliliği veriyor, görüntü kirliliği veriyor. Ulan siz sanayi yaptığınızda biz gitmedik mi? Adam gibi sanayi yapın gidelim. Biz de istemiyoruz burada dar bir yerde çalışmayı. Abi bizden e, sizin aracınızla öncelikle gelmişsiniz, teşekkür ediyoruz. Sizin aracınızla biz Mezitli'ye, Mezitli sınırlarında güzel bir modern sanayi istiyoruz.
Diyorsunuz biz Toroslara gitmek.
Hayır, kesinlikle mümkün mü ya? Cansa can, kansa kan, hayırdır ya. Biz burada yirmi beş yıldır ben buradayım, esnafım. Benim müşterim nasıl hocam Toroslara? Adam oraya gideceğine başka yere gider. Doğru mu? Bizim çoluk çocuğumuzun rızkı ne olacak? Yani tamam bak o arkadaşlarımız televizyonlara çıktılar. Kendileri mallar mülkle bizim çoluğumuz çocuğumuzun rızkı dediler. Haklılardır konumlarında. Bir şey diyemeyiz çünkü adamların ekmekleri. O zaman biz de buradan gitmiyoruz. Yani burada sonuçta burası benim mülklü malım. Mülk tapulu. Kardeşim yiğit varsa gelsin götürsün biz buradan. Öyle yağma yok. Orada iki tane arkadaş çıkmış. Toroslar. Toroslar nereye bu? Mezitli neresi ya? Allah için ya. Yani bunu bir çocuğa söylesen gülerler bir yerlere ya. Ayıp ya. Abi kesinlikle biz burada kalacağız. Mezitli sınırlarında buradan büyüklere sesleniyoruz. Bizi yöneten arkadaşlara, seçtiğimiz arkadaşlara. Yıllardır biz burada sanayi yönetim. Ben burada aynı zamanda yöneticiyim sanayide. Esnaf odasının yöneticiyim. Her şeyde kaymakam buraya getirdim ben. Dedim ki Mezitli'ye bir tane muayene istasyonu istiyoruz. Abi otuz kilometre bir tarafta, otuz kilometre biz Arasat Dağı'nda kalmışız. Abi güçleri yetip Mezitli'ye bir muayene istasyonu aç- açtıramadılar. Mezitli'nin sahibi yok abi. Mezitli sahibi yok ama biz burada e, Mezitli sanayisi olaraktan kenetleneceğiz arkadaşlarla. Biz burada kalacağız abi. Biz Mezitli sınırlarında bir sanayi istiyoruz. O kadar. Biz Toroslar'dan işimiz yok abi.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz abi. Çok sağ olun.
E, Mezitli'ye sanayi sitesi yapılmasında e, tabii ki istiyoruz. Şu anda mevcut bizim sanayi sitemiz var. Şu anda çalışıyoruz, hizmet veriyoruz. Ama daha iyi bir sanayi sitesinde e, iş yapmak, işlem yapmak tabii ki isteriz. Ama biz kamuoyunda bugünlerde çok gündeme geldi. Tabii ki biz çiftçilerimizin ağacının kesilip mağdur edilmesi değil. Daha uygun bir yere, daha biz şu anda e, mevcutlarımızda zaten bizim için sıkıntımız yok. Ama şu an tutup da şu an ben Mezitli esnafıyım. Ben Toroslara gitmeye karşıyım. Ben Mezitli esnafıysam Mezitli'de daha farklı bir bölgede, daha güzel bir yerde esnafımızın daha rahat edebileceği, mağdur olmayacağı, müşterimizin bir sana konuşulabilir bu işler. Yani şu anda ben e, tabii ki yeni bir yeri olmasını isterim ama şu andaki gündemde daha önceki yapılan bu Davultepe'deki yerle ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Burası daha önceden yapılmış, sanayi sitesi alanı olarak hazırlanmış, bir kooperatif kurulmuş. Zamanında herkes okeylenmişler, olmuş veya olmamış. Yanlıştır, doğrudur, bu tartışılır. Şu anda e, bu işleri yapanların hepsi geriye çekildi. Çiftçi ve esnaf sanki birbirine e, biz ısrarla oraya sanayi istiyormuşuz gibi tavır takınıldı. Bizim öyle bir niyetimiz yok. O çiftçi bizim abimiz, bize burada iş yaptıracaklar. Onlar bizim müşterimiz, biz de onların çocuklarıyız. O konudan bizim burada kamuoyunda yani çiftçi ve esnaf karşı karşıya gelsin ben istemiyorum. İkimizin de yani oturup mantıklı bir yerde bu iş yapılırsa Mezitli'de olarak yalnız biz şunu istiyoruz. Biz Tarsus'a karşı, şey, pardon özür diliyorum. E, Toroslara karşıyız. Şu anda bizim istediğimiz Mezitli sanayi sitesi yapılacaksa Mezitli'de farklı bir bölgeye yapılsın. Ben bu kadar düşünüyorum, bunu söylüyorum.
Şu anda e, hani sanayi sitesi yapılmasına kim karşı bilmiyorum ama e, şu an zaten Mezitli'de bir sanayi sitesi var. Biz de şu anda mevcut hizmet veriyoruz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, belki bizim karşı olduğumuz nokta şudur. Toroslara gidecekse bu Mezit sanayisi biz orayı istemiyoruz. Ya yapacaksa Mezitli'de yapılsın kardeşim. Farklı bir bölgede, farklı bir yerde, tarımın olmayacağı bir yer olabilir. Farklı bir yerde bunu, bunu da yapacak olan belediyeler bize bir yer göstersinler, biz oraya yapalım. Yoksa biz yerimizden memnunuz şu anda.